Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın davetlisi olarak yarın Türkiye'ye geliyor diyoruz. Ziyaret öncesi Cumhurbaşkanı Erdoğan Katimerini gazetesinin sorularını yanıtladı sayın seyirciler. Hemen Yunanistan'a gidelim. Hakan e, Turpçu'dan hem o röportajın detaylarını hem de Miçotakis Türkiye'ye çantasında nelerle geliyor, Yunanistan'da yarın yapılacak ziyarete ilişkin neler konuşuluyor sorularının yanıtlarını isteyelim. Hakan, ayrıntılar için seni dinliyoruz.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yarın Ankara'da Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis'i kabul edecek. Yunan kamuoyunda, Yunan medyasında uzun bir süredir heyecanlı bir bekleyiş hakim yarın yapılacak görüşme konusunda. Ee, internet sitelerinde, haber sitelerinde, televizyon kanallarında, gazetelerde, manşetlerde hep yarın yapılacak görüşme yer alıyor. Bugün de sizin de bahsettiğiniz gibi Yunanistan'ın önde gelen gazetelerinden biri olan Katimerini'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir röportajı yayınlandı. Eş zamanlı olarak da Türkiye'de Milliyet Gazetesi'nde de Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in röportajları yayınlandı. İki lider de yarın yapılacak görüşmeden bir gün önce komşu ülke kamuoyuna son mesajlarını vermiş oldular tabiri caizse. Erdoğan çok önemli açıklamalarda bulundu. Hem iki ülke ilişkileri hakkında hem de Gazze'de yaşanan soykırım hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu Katimerini gazetesine. Ee, Netanyahu ile ilgili açıklamalarını önden söyleyelim. Ortaya koyduğu soykırım yöntemleriyle Hitler'i ve kıskandıracak seviyeye gelmiştir dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ambulansları hedef alan, yemek dağıtım noktalarını vuran, yardım konvoylarına ateş açan İsrail'den söz ediyoruz. Gazze'de insanların yaşam hakkı başta olmak üzere onlarca hak ve özgürlüğü çiğneniyor. Biz onların haklarını savunuyoruz, biz barışı savunuyoruz dedi Erdoğan ve şöyle ekledi: İsrail'e destek verenlerin tüm bu yaşananları yeniden düşünmesi ve tarihsel sorumluluk anlayışı ile barış ve huzuru savunan tarafta yer alması gerekiyor dedi. Aslında çok net olarak e, Yunan kamuoyuna da tarihsel e, tarihte doğru yerde durmak gerektiği mesajını e, vermiş oldu. E, Türk-Yunan ilişkilerine dair ise Ege Denizi'nin iki yakasında barışın ve huzurun hakim olması için elimizden geleni yapıyoruz, yaparız açıklamasında bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sayın Miçotakis ile son dönemde bir uyum iklimi yaşadığımızı e, düşünüyoruz dedi. E, Az evvel de bahsettiğim gibi Yunanistan Başbakanı Miçotakis de Türk medyasında bugün e, bir röportaj verdi. O da son dönemde Yunan medyasında e, verdiği açıklamaları e, bir şekilde aynı cümlelerle tekrarlamış oldu. E, Yunanistan ile Türkiye'nin ortak sorunlarla mücadele ettiğini, ortak sorunlarla karşı karşıya olduğumuzu anlattı. Nedir bu ortak sorunlar? Düzensiz göç, iklim değişikliği ve doğal afetler gibi sorunlara her zamankinden daha fazla karşılıklı anlayış ve işbirliği ile mücadele etmemiz gerektiğini açıkladı Miçotakis Türk medyasına. Peki Yunan medyası yarın yapılacak görüşme hakkında ne düşünüyor, ne, nasıl bir bekleyiş içindeler derseniz, geçtiğimiz günlerde Yunanistan'ın önde gelen gazetecilerinin görüşlerini T R T Haber ekranlarına yansıtmıştık. Onlarda da aslında e, heyecanlı bir bekleyiş hakim. on dört aydır, hatta on beş ay oldu Ege'de sakin suların devam ettiğini ve e, Bu sakinliğin iki ülkenin de hayrına olduğunu, bu olumlu gelişmelerinde yarın yapılacak görüşmeden sonra artarak devam edeceğini umduklarını söyledi Yunanistan'ın önde gelen gazetecileri. E, ve medyaya da büyük bir rol düştüğünü söylüyor Yunan gazeteciler. E, medyanın geçmişteki gibi e, gerilimden değil, bu olumlu süreçten beslenen haberler yapması gerektiğini söylüyor e, Yunan meslektaşlarımız. E, peki şimdi bugüne kadar gelinen süreçte neler yaşandı? İsterseniz kısaca ondan da bahsedelim. Bu son bir yıl içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in yarınkisi, yarınki gerçekleşecek görüşme dördüncü görüşmesi olacak son bir yıl içerisinde. Hatırlanacağı üzere on iki Temmuz'da e, Litvanya'da Vilnius şehrinde NATO zirvesinde iki lider bir araya gelmişlerdi. İkinci görüşme yirmi Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk evinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Miçotakis'i kabul etmişti. E, ve e, geçtiğimiz yıl yedi Aralık'ta e, Atina'da e, dostane ilişkiler ve iyi komşuluk hakkında Atina bildirgesi imzalanmış ve e, şimdi de e, yarın e, dördüncü gel-, e, görüşme iki lider arasında gerçekleşecek diyelim. E, tabii bu yedi Aralık'taki imzalanan Atina bildirgesinden e, bugüne gelecek olursak e, çok yoğun bir diplomasi trafiği yaşandı. Baş döndüren tırnak içinde bir diplomasi trafiği yaşandı. E, Nisan ayında Atina'da güven arttırıcı önlemler toplantısı e, gerçekleştirildi ve savunma ile ilgili konular masaya yatırıldı. Ondan iki gün sonra ise İstanbul'da pozitif gündem e, toplantısı yapıldı iki ülke arasında. E, ticaret, ekonomi, ulaşım, eğitim ve enerji gibi birçok konu e, masaya yatırıldı. Yarınki gerçekleşecek toplantıda da e, yedi Aralık'taki Atina bildirgesinde imzalanan anlaşmalar üzerinden geçilecek, nasıl bir yol kat edildiği değerlendirilecek ve diplomatik kaynaklardan ve Yunan kamuoyundan edindiğimiz bilgiye göre dört beş yeni anlaşma maddesini de yarınki görüşmeye eklenmesi gündemde e, olduğunu söyleyelim. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra iki lider e, yarınki Ankara'da gerçekleşecek görüşmeden sonra başka vesilelerle de görüşmeye devam edecekler. NATO zirvesi var. E, New York'ta Birleşmiş Milletler'de e, görüşecekler. Birleşmiş Milletler zirvesi var. Yani sürekli iletişim halinde olacak. Hem iki ülkenin lideri hem de iki ülkenin iletişim kanalları sürekli açık olacak. Ee, yarın gerçekleşecek e, Miçotakis-Erdoğan görüşmesinde Yunan kamuoyu tamamen bu görüşmeye kilitlenmiş durumda diyelim ve e, gelişmeleri tekrar e, gelişmeleri ilerleyen saatlerde e, tekrar anlatmak üzere sözü sizlere e, merkez stüdyolarına bırakalım.